Life is fun and we just begun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in dün akşamki partiden olan paylaşımlarını yayınlıyoruz. Dün akşam Kenan Doğulu'nun doğum günü partisinde Hande Erçel yepyeni storyler paylaştı ve tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili yepyeni haber ve bilgileri anında kanalımda bulabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.
Life is fun and we just begun.